Matrix gerçek olabilir mi? Evlerimize giren yapay zekalı temizlik robotlarını ve hemen arkasından Facebook'un Metaverse evrenini düşündüğümüzde imkansız değil gibi görülüyor. Metaverse, aynı Matrix'in yapay evreni gibi oluşturulmuş bir evren. İnsanlar burada işe gidiyor, alışveriş yapıyorlar, kendilerine kişisel eşyalar, evler ve arsalar satın alıyorlar. Kendi benliklerini çevrim içi bir programda var etmeye çalışıyorlar. Buralarda para birimi olarak kripto para kullanıyorlar. Yani sanal bir dünya kelimesi ilk defa bu kadar yerinde kullanılıyor. Buna ve geride bıraktığımız son yirmi beş yıla bakıldığında yapay zeka insan kavgasının başlayabilmesinin önünde sadece bir zaman dilimi olduğunu düşünebiliriz. Matrix'te bildiğiniz üzere ise yapay zekalı temizlik robotları var. Bu robotlar insanların duygu düşüncelerini anlıyor, yemek yapıyor, bir insanda var olan bütün özellikleri sergiliyorlar. Kendi bakımları ve enerji kullanımlarından kendileri sorumlular. Yani karşınızda duran robotun insandan farklı olmadığını düşünün. Size şunu diyebiliyor. İş yerinde müdür ile tartışmam vardı. Bugün ne yaptın? Sorun hala devam ediyor mu? Bence şöyle çözmelisin bu sorunu gibi. Yani insanların duygularını anlayıp üzerine katabiliyorlar. Matrix'te ise robot ırkı ve insanların kavgası B yüz altmış altı E R tipi bir temizlik robotunun sahibini öldürmesiyle başlar. Gel gelelim yapay zekanın piyasaya fiziksel olarak temizlik robotlarıyla gelme ve içimize karışması da enteresan bir denk geliştir. Bu temizlik robotları da kendi gezdiği alanları öğrenebiliyor, bir ev haritası çıkartıyorlar. Aynı zamanda kendi kendisinin enerjisini takip edip kendi kendini şarj edebiliyorlar. Tanıdık geldi değil mi? Konumuz Matrix'in hikayesinin çıkış noktası ve filmin günümüz zamanından çok da ileride olmayan bir hikaye olması. Matrix gerçek hayatımızda yer alabilmesi mümkün bilim kurgular arasında çok iyi bir yer tutmakta. Matrix filminde ise Neo karakteri herkesin olduğu gibi sıradan sıkıcı işte çalışan bir birey. Bu sıkıcı hayatını hackerlık bilgisiyle biraz heyecan katıyor ama Neo siyah şapkalı bir korsan diyebiliriz. Hikayeyi hızlandıralım. Neo'nun yaşadığı evren insanların robotlarla savaşından sonra robotların oluşturduğu bir metaverse evreni diyebiliriz. Ama bu evren günümüz metaverse'ünden çok daha gelişmiş yapay bir evren. Öyle ki insanlar yaşadıkları dünyanın gerçek hayatı olduğuna inanıyor. Görsel, hissel, işitsel olarak içinde bulunduğumuz dünya gibi. Herkes zaman zaman bunu düşünmüştür. Elon Musk'ın bir oyunun içindeyiz ve bunu kanıtlayacak verilerim var demesi de insanı ürpertiyor. Biraz hızlanalım. Matrix'te insanların ve robotların çetin savaşı sırasında insanlar robotların enerji kaynağını kesmek için atmosferi siyah bulutlarla kaplıyorlar. Yani güneşi engelliyorlar. Böylece robotların güneşten enerji alamayıp enerjisizlikten dolayı yok olacağını düşünüyorlar. Robotlar bu hamleden sonra insanların vücudunda yaşamından ölümüne kadar olan vücut elektrik enerjisini kullanarak insan tarlaları oluşturuyorlar. Fakat insanlardan tam da verim alabilmek için onların beyin ve sinir sistemlerine giriş yaparak onları yapay bir dünyada yaşatmaları gerekiyor.
Yani gel gelelim Metaverse evreni eğer Matrix kadar gelişir ise dünya hayatı sadece bilgisayar başında geçirecek olmamız, evimizden yani tarlamızdan hiç çıkmadan her işi sanal ortamda halledebilecek, para kazanabilecek, online dünyada yürüyüşe çıkabilecek, arkadaşlıklar edinebilecek, aile kurabilecek ya da çok daha ilerisi aynı Matrix'teki gibi boynumuzdan omuriliğimize giren bir sistemle Matrix dünyasını gerçek dünyadan hiç ayırt etmeden bir hayat sürebilecek olmamız imkansız gibi durmuyor. Matrix ve Metaverse'ün çıkış noktasının bin dokuz yüz doksan bir yayınlı Neal Stephenson'ın yazdığı Snow Crash romanının olması da ikisinin birbiriyle bağlantısını gösteriyor bence. Biz görür müyüz görmez miyiz bilinmez ama teknoloji artık her beş yılda elli yıl ileri gidiyor. Einstein'ın zaman göreceliliği teknolojide çatır çatır işlemekte. Belki de biz bir yapay dünyanın parçalarıyız. Gerçek vücudumuz insan tarlalarında bir yerde. Biz ise mükemmelleştirilmiş bir sanal dünyada her şeyi gerçek sanmaktayız. Ya da daha önemlisi bu teoriden ziyade bu noktaya doğru hızla ilerliyor olmamızdır.